Bu mektubu Zeynep'e verecektim. Zeynep'in hayatıyla ilgili çok önemli bir bilgi var. Eğer bana bir şey olursa bu mektubu Zeynep'e ver. Ya da önce aç, oku, ona sen karar ver.
Zeynep, Melis Nazire ablaya yine bir şey mi söyledi? Ne oldu anlat.
Hayır söylemedi.
Bak geçen hafta annenin yerini öğrenmek için oynadığı oyunları unutmadım. Gerçekten çok kızdık Melis'e. Ama onun ceza almasından endişe ederek saklıyorsan yapma bunu, olur mu?
Yok, hayır gerçekten.
Son zamanlarda haddini o kadar aştı ki. İlk defa kendimi kızıma karşı bu kadar çaresiz hissediyorum. Niye böyle oldu? Neden bu kadar öfkeli? Bir türlü anlayamıyorum. Son zamanlarda Ege'ye olan düşkünlüğü... Yani tabii onlar iki arkadaş sonuçta ama bir insan yakın arkadaşına neden bu kadar düşkün olabilir ki? Oh. Zeynep, Ege ile aranda bir şey yok değil mi? Bak artık gerçekten karışmıyorum. Varsa söyleyebilirsin.
Yok.
O zaman ne? Ege ile Melis. Olamaz. Öyle bir şey yok değil mi?
Bilmiyorum Feraye Hanım. Bence bunu Melis'le Ege'ye sorarsanız daha iyi olur.
Ege, O zarf ne?
Nazire ablanın
Ne varmış bunun içinde?
Zeynep'in hayatıyla ilgili önemli bir sır varmış. Nazire abla kendisine bir şey olursa Zeynep'e vermemi söyledi.
Ege, zarfta ne varmış? Zeynep'le ilgili sırrını söyledi mi?
Hayır. Şükür ki Nazire ablanın durumu iyi. Bana güvendi. Ben de bu güveni sarsacak bir şey yapmam. Emaneti güvende.
Ben doğru mu duydum Bülent Bey? Zeynep sizin öz kızınız mı?
Evet.
İyi. Sen yine de o zarfı bana ver Ege. Yani sonuçta Nazire Hanım bizim çalışanımız. Zeynep de bana emanet. Ver sen onu bana ver.
Ben de kalsın. Bana verdi.
Naciye ablayla konuştum. Yeni eve taşınmış.
İyi. Böylesi daha iyi olmuş.
İnşallah. Ama Kuzey'den haber yokmuş Bülent.
Ya Feraye Kuzey'in zamanı ihtiyacı var. Hem ayrıca çocuk telefonum kapalı olacak demişti.
Ben de öyle söyledim. Bu arada Nazire abla kendine gelmiş, doktor bizimle görüşmek istiyor.
Tamam, geliyorum ben de.
Tamam.
Ege, bak Nazire Hanım'ın durumu iyi. Bu zarftan da lütfen kimseye bahsetme, olur mu? Anlaştık mı aslanım?
Tamam.
Sonra tekrar konuşuruz seninle. Allah'a şükür iyisin Nazire Hanım.
Sağ olun Bülent Bey. Size de bir sürü zahmet verdim.
O ne demek Nazire Hanım, olur mu hiç öyle şey? Siz bizim kaç yıllık emektarımızsınız. Başımızın üzerinde yeriniz var sizin. Nazire Hanım. Ege'ye bir zarf vermişsiniz. Sanırım içinde Zeynep'in babası olduğum yazıyor.
Evet.
Neden böyle bir şey yaptınız Nazire Hanım? Hani bu aramızda sır olarak kalacaktı?
Bu sır içimi kemiriyor. Uykularım kaçıyor. Günah almak istemedim. Eğer bana bir şey olursa Zeynep gerçeği bilsin dedim.
Nazire Hanım, Ege'den o zarfı geri almamız gerekiyor. Zaten zamanı gelince Zeynep'in babası olduğumu ben ona söyleyecektim. Başkalarından duyması doğru değil. Zeynep çok üzülür.
Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda. Maşallah var Nazire Hanım'ın. Gayet iyi. İyi hadi siz birazcık ilgilenin. Ben de bir Ege'ye bakayım, tamam mı?
Tamam.
Nazire ablacığım iyi misin?
İyiyim kuzum.
İyisin değil mi?
İyiyim. Ama kalbim artık eskisi gibi değil. Yorgunum. Zeynep, bana birazcık su getirir misin kızım? Ağzım dilim kurudu.
Tabii Nazire ablacığım, hemen.
Nazire abla ne oldu? Neden bayıldın? Melis sana kötü bir şey mi söyledi yoksa?
Yok. Melis huysuzdur, aksidir, bağırır bazen ama ben ona hiç kırılmam. Küçücük geldi elime. İnsan küçüklüğünü bilince kızamıyor.
Ah Nazire ablam benim. Canım ablam. Annelik işte, ben de kızamıyorum. Ama bu kadar kötü olmana sebep olacak bir şey yaptıysa...
Ben bir şey gördüm Feraye Hanım. Ege ile
Zeynep mi?
Melis'le Ege'yi öpüşürken gördüm. Ege ile Melis kardeş gibi beraber büyüdüler. Ama...
Ah Nazire ablam. Benim de korktuğum başıma geldi şimdi. Oh.
Suyunu getirdim Nazire ablacığım. İç şöyle. İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Değil ama her şey yoluna girecek. Ben bir gidip Bülent'e bakayım. Melis ve Ege sevgili mi? Melis bu yüzden mi böyle?